Selin Ciğerci'yi bu konuda bekleyen bir tehlike de şu. E, bir yıldır neyle konuşuluyor Selin Ciğerci? E, anne olmak istiyorum. E, biz bunun fiziken mümkün olmadığını, e, yani tıp insanları, bu işi yapanlarla da konuşarak bizi takip edenlere anlattık.
Evet.
Türkiye'de e, bu sistemle e, taşıyıcı anne sayesinde çocuk sahibi olmanın da yasal olmadığını anlattık. Geriye ne kaldı? E, bir başkasının çocuğunu evlat edinme. Şimdi bu olan bitenlerden sonra Selin Ciğerci'nin bir Özlem Parlu meselesi, iki Melisa Emirbayer konusundaki iddialarla sicili kirlenmiştir. E, bu saatten sonra e, Türkiye Cumhuriyeti Devleti böyle bir kişiye e, yetiştirsin diye çocuk emanet edemez.
Bakalım neler olacak. Ee, bu
Etmemeli, ederse de e, buna e,
Hmm, hadi.
hmm, evet onu biliyoruz, videolarını yayınladık. E, nasıl
Sosyal medya üzerinden Özlem Parlı'ya yürümüştü diye Aydın şimdi bir yazı paylaştı. Onu görüyorlar mı izleyicilerimiz ama e, sosyal medyadan paylaştığı o e, şiddet Özlem Parlı'ya o da var. O da bir delil olarak e, zaten orada duruyordu. Bunu yazmış, hatırlatmış Aydın da. Bakalım neler olacak Ali abi. Bayağı e, uzun bir hikaye olacak gibi, uzun bir dizi olacak gibi. Biraz da Müge Anlı gibi.
kırk beş dakikadır e, bu konuyu anlatıyoruz. Geçelim. Ben yoruldum.
Geçelim.